Hemen Servet Yıldırım'a döneyim izninle. Günaydın Servet Yıldırım, hoş geldin.
Günaydın, günaydın Barış, günaydın Hakan.
Günaydın, günaydın.
Keyifli dinleyici.
Teşekkür ediyoruz. Vallahi biz işte bütçe, kur, konut falan aslında bütün başlıkları şöyle ufak ufak üzerinden geçtik ama dilerseniz kurla başlayalım. Kur tarafıyla orada işte 20'nin üzerine test etti diyoruz.
Evet.
Serbest piyasayla bankalar arası piyasadaki o makasın biraz açıldığına dikkat çekiyoruz. Neler söylersiniz?
Şimdi bunu aslında daha önce çok konuştuk bunları. Biz Türkiye'de 2 yıldır aynı konuları konuşuyoruz. Bu ekonomi politikası değiştiği dönemde çok fazla uyarı yapılmıştı. O zaman söylemiştik. Yani merkez bankaları sermaye hareketlerinin serbest olduğu bir ekonomide, bir ortamda hem kuru hem de faizi kontrol etmeye çalışmamalı. Buna imkansız üçleme denirdi ve bu imkansız üçleme denenir. Belli bir periyod için söz konusu olabilir belki ama burada başarılı olmuş daha bir ekonomi yok. Burada başarılı olunmaz. Peki ne olur? Israr edilirse piyasa bozulur diye. Bu uyarılar bundan 1,5-2 yıl önce de yapılmıştı, zaman içinde de yapıldı. Yani imkansız üçlemeyi denemeyin olmuyor. İmkansız denenmiş, görülmüş ki olmuyor. Denerseniz de piyasa bozulur. Şu anda bizde de piyasa bozuldu. Şimdi faizde ikili bir yapı oluşmuştu. Bir tarafta bir Merkez Bankası faizi vardı, bir tarafta da piyasa faizi vardı. Hala da öyle yani Merkez Bankası'nın politika faizi var. Ondan çok ayrı yerde olan bir mevduat faizi var. Başka bir yerde kredi faizi var. Faizler böyle kopmuş durumda, bir ikili faiz yapısı olmuştu. Şimdi buna bir de kur eklendi. Şimdi görüyoruz ki kurda da bir ikili yapı oluşmak üzere. Bir yandan ekrana baktığınızda bankaların kotasyonları var. İşte 19.35 ya da 19.25 her neyse, dolar kuru için konuşuyorum. Bir yandan da piyasadan almak için girdiğinizde verilen bir daha yüksek makası açık bir şey var. 20 lira civarında kotasyon var. Şimdi bu bir çifte kur görüntüsü. Aynı çifte faiz olduğu gibi çifte kur görüntüsü ve bu bizim gibi ekonomilere yakışan bir görüntü değil aslında. Onun için ben gene aynı yere getireceğim. Yani ekonomi politikasının temelindeki varsayım teşhis yanlış olduğu için tedavi de yanlış oluyor. Dolayısıyla yanlış teşhisten çıkılıp buraya kadar gelindi ve imkansız üçleme denenmeye başlandı, olmadığı görüldü ve şu anda piyasanın bozulduğunu görüyoruz. Görünen o ki seçime kadar bu politikada ısrar edecek. İşte 14 Mayıs'tan sonra tekrar bir düzelecek ama o ana kadar ekonomide oluşan, piyasada oluşan hasarlar kalmış olacak. Onun için bir yanlış bir politika denendiğini düşünüyorum ben.
Şunu soracağım. Seçim sonrası tabii aslında herkes merak ediyor Hakan abiyle. Biz de hani tahmin etmeye çalışıyoruz ama biraz zor. Tabii seçim sonucunu da bilmediğimiz için nasıl bir seçim tablosuyla karşılaşacağız? Hatta ikinci tur olacak mı olmayacak mı? Belirsizlik çok. Hatta ara dönem işte ikinci tur olursa ne olacak? Çok belirsizlik var. Seçim sonrasına dair KKM ne olacak? Bu belirsizlikler çerçevesinde Hakan abi de <laughs> bana destek olursa hani onu merak ediyoruz.
Evet.
Aynen.
Biraz daha ipucu alalım sizden, yorum alalım.
Barış, burada bir tahmin tabii. Burada ne olacağını kestirmek çok zor. Yani bizim son yıllarda gördüğümüz belirsizliği en fazla olan durum bu seçim öncesi. Eski seçimlerde de vardı. Şimdi ama şöyle bir varsayım var piyasada dile getirilen. Kim gelirse gelsin şu mevcut yapı, şu denenmekte olan imkansız yapının sürmeyeceğini herkes biliyor. Dolayısıyla seçimden sonra şimdi normal şartlarda ne olabilir? Türkiye 2001 krizini atlatırkenki dönemi hatırlayalım. 2001 krizinde çok şiddetli bir kriz yaşandı ama ardından çok güçlü bir program devreye sokuldu. Güçlü ekonomiye geçiş programı. Ve bu güçlü programla kurumlar güçlendirildi. Kurumların işleyişi güçlendirildi. Yapısal reformlarla desteklendi. Mali disiplinle desteklendi. Bankacılık tarafındaki reformlarla desteklendi. Merkez Bankası yasası değiştirildi. Merkez Bankası'nın özelliği artırıldı. Merkez Bankası'nın güçlü bir para ve kur politikası izlemesine imkan tanındı. Tanındı, tanındı ve arkasına da bir kredi desteği kondu. Ama kredi desteğinden, IMF'nin desteğinden daha önemli olan şeyler o itibarlı ekonomi yönetiminin oluşturulmasıydı. Ekonomi yapısının, kurumsal yapısının oluşturulmasıydı. Şimdi tekrar seçimden sonra bir kurda bir artış olabilir. Herkesin beklentisi var çünkü kur uzun bir süredir bastırılıyor. Fakat bu kurda artışın ardından ortaya güçlü bir program konulmasıyla, güçlü bir ekonomi yönetiminin konulmasıyla, piyasalarla aynı dili konuşan bir ekonomi yönetiminin ve programın ortaya konulmasıyla bu kim gelirse gelsin, yani hangi parti kazanırsa kazansın, bunun ortaya girmesiyle birlikte ve faizdeki de o negatif yüksek faiz var. Yani Türkiye'deki bütün dengeleri zaten bozan o. Çok yüksek bir negatif faiz uyguluyoruz aylardır. Faizin de normalleşmesi, para politikasının normalleşmesiyle dışarıdan ben tekrar kısa vadeli sermaye girişinin önce girmeye başlayacağını düşünüyorum. İlk baştaki kur kaybının ardından Türk lirasına istikrarın hatta güçlenmeni sağlayacağı girişler de olabilir. Ama bunun ön şartı dediğim gibi güçlü bir program ve güçlü bir ekonomi yönetimi ve kurumsal yapıyı oluşturmak gerekiyor. Bunu da programı yapısal ayakları desteklemek gerekiyor. Çok hayali değil çünkü 2001 yılında yapıldı ve 2001 yılında yapılan program Türkiye ekonomisini 2010'lara, 12'lere, 13'lere kadar taşıdı. Yani bugüne kadar getiren bir güçlü bir program var. Onun için aynısı yapılabilir. O dönemde bu programı ortaya koyan siyasi yönden güçlü, mecliste güçlü çoğunluğu olmayan bir üçlü iktidardı. Yani oraya bakıyorsunuz bir tek parti yönetimi de değildi. Bir koalisyon hükümeti o programı hazırlamış, ortaya koymuştu. Dolayısıyla Türkiye bunun yapılabileceğini, zor koşulda yapılabileceğini gösterdi. Onun için ben seçimden sonrası konusunda da umutluyum ama dediğim gibi şartların bu güçlü bir program olması ve programı uygulayacak itibarlı bir yönetim olması gerekiyor.
Servet Yıldırım çok teşekkürler. Valla çok harika harika özet oldu.
Çerçeveli oldu, güzel oldu.
Daha fazla inşallah sizi görmek dileğiyle.
Peki, görüşürüz.